Şimdi dikkatli dinleyin. Batı'nın şeytanın gizli oyununu anlatacağım. Şimdi takip ediyorum, sadece Ankara baraj değil. Daha çok baraj. Bakıyorum tüketimi çok az. Hele yaşananların mevsim şeyi, kuraklık vesaire, detaylı incelemenin, araştırmanın ardından çıkan gerçek. Türkiye'nin dört bir yanında şeytan Devlet Bahçeli tankerlerle, tomalarla su taşıtıyor. Ağaçları suluyorum diye baraj etrafındaki döküyor barajın içine. Sonra diyor ki bak toprak ıslak, bu kar suyu. Yani döktüğü suya kar suyu diyor. Uçaklarla yangın çıkarıp baraj etrafında duman oluşturuyor. Suyu alıyor, barajlara döküyor. Diyor kimse görmüyor. Ve arkadaşlar bunu çokça detaylıca inceleyin. Bu arada telefon sürekli donuyor. Yeni açtığımla alakası yok. Sistemde donduruyorlar ki kıvırma paylar olsun. Seda'ya gelince telefon görüşmesinde erkeğe baktırdı. Benim onunla ilgili gelecekte açıklayacaktı gerçekleri. Kendini siktirdiği kişileri anlatamaz. Ben ona sözleşme bir aylık evlilik sonra ayrılık. Ancak o çok daha ileri gitti. Ben bu şartlarda çekiyorum.